Aramızda yabancı yok. Biz bizeyiz. Bana ama biraz doğru söyleyeceksiniz. Benim de sizin yaşlarınızda çocuklarım var. Ama biraz haytalık yapıyorlar. Çocuğa bir tane bir şey veriyorsun. Bunu git geri dönüşüme götür dediğin zaman ya ne olacak işte çöpe atsam ne olur filan. Siz öyle yapıyor musunuz?
Hayır.
Bana doğru söyleyin. Yapmıyorsunuz değil mi? Yapıyorsunuz. Bak şimdi. Şimdi çocuklar en çok...
Annem geri dönüşüm atıyor ben.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz çocuklar? Siz en çok annenize babanıza nazlanırsınız. Nazınız orada geçer. Hani hatırınızı kırmamak için, bazen sizi üzmemek için anneler babalar böyle sizi çok hırpalamak istemezler. Değil mi? Ama bak şimdi doğru olanı, çevre mühendisi gelmiş, inşaat mühendisi gelmiş, belediye başkanı gelmiş, okul müdürü gelmiş. Bak herkes dert edinmiş. Memleketinde olan çöpleri e, çöp ve geri dönüşüm malzemesi olarak ayıracağız. Ve bunu siz yaparsınız. Siz başarırsanız e, biz daha temiz bir çevrede yaşayacağız, daha keyifli yaşayacağız. Yani siz istemez misiniz şöyle yürüdüğünüz yollarda tertemiz, pırıl pırıl caddeleriniz olsun istersiniz değil mi? Şimdi herkes diyor ki ya kardeşim bu belediye niye gelip bunları temizlemiyor? Şimdi tamam da kirletmesek biz daha başka kirlenen yerleri temizleyeceğiz. Bize fırsat vermiş olacaksınız. Yani bunu şöyle anlayın. Günde kaç lira harçlık alıyorsun? üç lira. Ayda kaç lira yapar? yirmi iki gün okula geliyoruz. altmış altı lira. Öyle mi? Her gün farz edersek bir lira alıyorsun her gün. Değil mi? Peki ayda yirmi iki lira, bir yılda diyelim ki dokuz ay eğitim görüyoruz. Yani e, yüz seksen mi, bin sekiz yüz, iki yüz lira. Yani iki yüz lira paran var. Şimdi belediyenin de böyle bir bütçesi var. Yani bir ilkokul çocuğunun iki yüz lira harçlık, yıllık diyorum ben. iki yüz lira harçlık alıyor. Belediyenin de size bu hizmetleri getirirken kullandığı bir bütçe var. Bu bütçe, sıkılıyor muyuz?
Hayır. Hayır.
Önemli bir şey konuşuyoruz. Şimdi belediyenin bir milyon bütçesi olsun. bir milyon bütçenin iki yüz lirasını, iki yüz bin lirasını çöp temizlemeye harcayacak. Eğer sizler çöplerinizi bu geri dönüşüme gitmesi muhtemel o malzemeleri rastgele atarsanız biz bu ilçeyi iki yüz bin lirayla temizleyemiyoruz. Babası işçi olan var mı aranızda? Kaç lira maaş alır babam bilir misin? Bilmez. bin beş yüz lira maaş alır. Örnek söylüyorum.
Benim babam da beş lira.
bin beş yüz lira. Şimdi bin beş yüz lira maaşla kaç tane eleman çalıştırmamız gerekiyor? Sonra yapalım arkadaşlar onları. Biraz sonra yapalım. Şey yapmayın.
Şimdi anlatmak istediğim meseleyi böyle bir toparlayalım. Sınırlı bir paramız var ve bu sınırlı parayla biz bu şehri temizleyeceğiz. Ama eğer sizler bize yardımcı olmazsanız, kendi çevrenize sahip çıkmazsanız, bitireyim, bitireyim, unutma sözünü. Bunları yapamazsak eğer, bu sınırlı parayla, iki yüz bin lirayla bu şehri temizleme şansımız olmaz. Ama temizleyemediğimiz zaman sonuçlarına hep beraber katlanıyoruz. Biz de kötü sokakta yürümüş oluyoruz. Siz de, abileriniz de, anne babalarınız da, dedelerimiz de, nenelerimiz de değil mi? Hep beraber böyle kötü bir yerde yaşamış oluyoruz. Halbuki böyle bir şansımız var. Yani her birimiz bir ucundan tutarsak, düşünün, bu sınıfta otuz beş kişi var. Diğer sınıflarda saydığımız zaman okulda bin üç yüz bin iki yüz elli öğrenci var. bin iki yüz elli öğrencinin her birisinin bir tane şey temizlediğini farz edersek inanılmaz bir güç birlikte olduğumuz zaman. Demek ki bu işi başarabiliriz. Demek ki iki yüz bin liranın hepsini çöp temizlemeye ayırmasak, mesela ağaç dikelim, mesela park yapalım, mesela işte oyun alanları yapalım. Yani sizlerin daha rahat yaşayacağı imkanlar yaratabiliriz. Değil mi? Bu yüzden birbirimize yardımcı olacağız. Bu yüzden böyle sadece devlet, belediye, kim hangi kurumsa onlar yapsın demeyeceğiz. Bu yüzden sizin bunları önemsemeniz, bazen anne babanıza nazlanmanızı istemiyoruz o konuda. Orada anne babalarınıza hak veriyoruz. Çok naz yapmayın. Geri dönüşüme gitmesi gereken malzemeleri götürün. Biraz bize de... Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz. Ee, peki şimdi anladık değil mi? Sen bir şey soracaktın, bir de sen soracaktın. Önce şurası. Buyurun.
Şey bir de biz marketten bir şey aldığımızda markete mesela bir elli lira altmış lira falan veriyoruz. O paranın biraz da devlete gidiyor. Yani o para biraz da
K D V.
Tamam, o ayrı bir şey.
devlete gidiyor.
O tabii gidiyor, mutlaka gidiyor. Yani vergi olarak gidiyor. Ama şimdi şöyle, yani vergi meselesi başka bir mesele. Onu başka bir gün hocalar anlatsın size, öğretmenleriniz anlatsın. Vergi şöyle bir şey. Ya bu okulu siz belki şanslısınız, bir tane iş adamı çıkmış yapmış ama bütün okulları iş adamları yapmıyor, devlet yapıyor. Devlet de sizin orada yaptığınız alışverişlerden, yapılan işlerden, harcamalardan kendine bir pay alır ve o paylarla babalarınıza maaş verir, okul yapar, belediyelere pay gönderir, belediyeler yol yapar, hizmet üretir vesaire. Buyurun.
Ee, şey ben bir şey söyleyecektim. Geçenlerde arkadaşlarım öğretmenimizin anlattığı çevreyi temiz tutma konusunda ar- bu arkadaş Ceren arkadaşım, Nazar arkadaşım, Bilge Ceren arkadaşım tuvaletleri temizlemişlerdi. Afiş astılar. Fakat üç E sınıfı öğrencilerim gelip bu afişi yırtarken biz onları uyardık. Öğretmenim, e, öğretmenimize de söylemiştik aynısını. Öğretmenimiz de dedi ki Ee, size, siz doğru şey yaptınız ama her gün temiz temizlemeyeceğiz. Çünkü biz sadece bir örnek davranış yap, yapmak için temizlemiştik.
Teşekkür ederim. Ee, Ceren, senin adın neydi?
Ben Zehra.
Nazar.
Nazar.
Nazar. Peki, evet Nazar.
Nazar.
Senin? Senin ismin neydi?
Benim mi? Ee, şey benim Zeynep.
Zeynep. Evet, yani e, Nazar, Zeynep ve Ceren'in yaptığı davranış çok değerli. Aa, ama üç S sınıfını uyarmamız gerekiyor. Onlar biraz yanlış yapmışlar. Ee, sanırım öğretmenlerimiz bu konuda daha hassas davranacak. Orada bir denge kuracağız. Çok önemli bir iş yapmışsınız. Evet. Bir şey daha söyleyecek olan vardı sanki. Buyurun.
Bizim evin orada yeni çarşı var. Yeni çarşı. Ee, orada balıkhane var. Balıkhanede e, iğrenç kokular geliyordu. Yani pis kokular geliyordu. Artık bize pis kokular gelmiyor çünkü oradan hem orada suda çıkıyordu. Balık suları çok kötü oldu. Artık devlet yaptığı için. Yani artık artık pis koku çıkmıyor.
Ee, şöyle, orada bir kanalizasyon tıkanıklığı vardı.
Yani önlem alındı.
O tıkanıklıktan kaynaklı böyle sorunlar oluyor. Şimdi bakın aslında bir konuyu daha hatırlatmış oldu. Bu da önemli. Bitireyim bir dakika. Şimdi çocuklar, yani lavabolara girdiğinizde e, bazen oradaki kağıtları da e, o sifonların içine atıyorsunuz ya da o lavaboların içine atıyorsunuz. Onlar da tıkanma yapıyor. Şimdi siz tabii çok masum bir şey yapıyorsunuz. Aklınıza gelmez bunlar. Ama bunu böyle yaptığımız zaman bu sefer işte herkesin rahatsız olacağı on metre yirmi metre ötede kanalizasyon boruları var. O borular tıkandığı zaman inanılmaz kötü kokular çıkıyor. Ee, işte evet. Şimdi bunun dışında bir de mesela hayvan besleyen çocuklar var mıdır aramızda? Ha, var. Bak şimdi. Yani kedi köpekten bahsetmiyorum. Büyük hayvanlardan. Evet. Ee, şimdi o büyük hayvanların da atıklarını e, kanalizasyona bağlayan aileler var. Onlar da çok büyük yanlış yapıyor. Şimdi o da o da olmaz. Ee, onu da yaptığımız zaman yine tıkanmalara sebebiyet verebilir. Bu da herkesi rahatsız eden bir duruma dönüşebilir. Evet. Bir saniye.
Onları gübre olarak da kullanabiliriz.
Aynen.
Gübreye satabiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Ee, benim şimdi evin e, orada böyle bahçesinde e, kanalizasyon vardı. E, orada da benim kuzenlerim vardı.
Yanlış.
Çevreleniyorlardı. Artık annem e, konuştu. Sonra yaptılar yani.
Tamam. Böyle işte. Buyurun.